Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Türkiye Avustralya yarı finalini e, çekeceğim. Uzun süredir video atmıyorum. Bunun için özür dilerim. Evet, Serdar Gürler olmadı. Bu arada sık sık e, üste bakıyorum çünkü e, kaydediyor mu diye. E, sizin için yapıyorum bunu. Onu söyleyeyim. Serdar Gürler. Oo, korner. Kaleci güzel çıkardı. Buradan bir gol girer mi? Ay, çok ince. Girebilirdi. Kim? Sainsbury. Leki. Leki. Ve Çağlar Söyüncü. Burak Yılmaz. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz Ünder. Cenk Tosun direkt. Bu, bu neymiş arkadaş? Muy. Yuriç'e doğru gelir mi? Taç mı? Heh, değil. Çağlar. Bu arada çok kasıyor. Ben rövaşata çekmedim. Bir de şöyle diyeyim, açıklamayı unuttum. Biz Avustralya'dan daha güçlü takımları yendik. O yüzden Avust- e, Avustralya'yı yeneceğimizi düşünüyorum derken kaleci çok güzel bir çıkarış yaptı. Ve top dışarıda. Evet, Mark Ryan verdi Sainsbury. Riston. Evet, gidiyor. Hakan. Pası Cenk Tosun. Yok ki. <laughs> Burak Yılmaz'mış. Cenk Tosun. Gol. Çok güzel bir gol Cenk Tosun'dan. Çok güzel attık golü. Ve direkten. Biliyorsunuz benim direklerle alıp veremediğim bir şey var. Evet, Burak Yılmaz derken ilk yarı bitti. bir sıfır ön. Bak bunu sevmiyorum. İşte bir reklam çıkıyor. Ana. Hadi bakalım. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu Yasin Pehlivan'a doğru. Yedinak. Şimdi Yasin Pehlivan. Yasin Pehlivan. Yasin Pehlivan gidiyor. Yasin Pehlivan.
Riston. Serdar Gürler vurdu. Top dışarıda, korner. Evet. Yasin Pehlivan mı ortayı neden? Cengiz vursun işte, sol ayak hem de. Hemen şuradan Cengiz'le kullanalım. Cengiz arka direğe Serdar. Olmadı. Melih. Şut uzaktan. Kaleci Mark Ryan. Arsenal'de oynuyor bildim. Biz Yasin Pehlivan'ı mı ayarlamışız? Şuradan takım yönetiminden şey yapayım. Nerede? Sağ kornera. Cengiz Ünder. Otomatik değiştiriyor zaten. Cengiz Ünder, Burak Yılmaz'ı bırak. Aha. Ne oldu? Aha. Burak Yılmaz'ın kafasına çarptı. Cengiz. Orta açamadım ya. Basılı tut. Ne oldu ya? Tamam. Ee, arkadaşlar final yaptıktan sonra e, finalde bir tane oyuncu göstereceğim demiştim, o Türk oyuncuyu. Ee, hem onu gösterirken e, finali kazanırsak ya da kazandıktan sonra kazanırsak ne? Hatta ka- yani bu maçı belki yeniliriz, belki yenilmeyiz. Finale çıktıktan sonra da yan yen yenersek, hatta yenersek değil ya, kafam karıştı. E, finalden sonra e, D L S on sekize başlayacağım. D L S on sekiz, hatta finali yapacağım. Benim e, az kadromu da göstereceğim. E, onunla e, bir iki maç atarız. Sonra da Dream League Soccer iki bin on sekize geçeriz. E, Dream League Soccer on sekizde daha iyi e, şeyler var, oyuncular var. O yüzden öyle. Zaten eski Dream League Soccer'cılar bilir. Ben de iki bin on sekizde başladım. Ama e, Dream League Soccer iki bin on sekiz iki bin on yedide çıktı. Ben de zaten e, ilk on sekiz oynamaya başladım ama iki bin on yedide. Öyle. Onu yükleyip bir eski <laughs> şeylerimizi hatırlayacağız. Eski oyuncularımızı hatırlayacağız. Eskiden kimleri alırdık? Onları işte alacağız, bakacağız.
Mesela Lewandowski var. Lewandowski aslında oyunda e, olabilirdi yani. Aslında Dream League Soccer iki bin on dokuzda vardı. Sadece Polonya'yla lisans anlaşmasını e, sonlandırmışlar. O yüzden e, Lewandowski ve birkaç daha Türk e, Türk diyorum, Polon Polonyalı oyuncu yok derken finaldeyiz. Ee, öyle. Ondan sonra Iniesta var. Aklıma gelenlerden Marek Hamšík var. Şu an Türkiye'de ve İspanya kazanmış. İşte devam edeyim. Marek Hamšík var. Ve o da şu an Türkiye'de Trabzonspor'da oynuyor. Ve e, şöyle söyleyeyim, ben de Trabzonsporluyum. Neyse, boş boş geziniyorum. Ve e, finaldeyiz. Finalde İspanya ile karşılaşacağız. Kadrolarında çok iyi yetenekler var. Çok iyi oyuncular var. Formalarına baktım. <laughs> Hem üçüncü formada Trabzonspor forması var. iki bin yirmi bir yirmi iki şeyi vardı. Forması vardı ama yamuk gösteriyordu. O yüzden onu yapamadım. İşte yapmadım. Kalelerinde De Gea var. Kalecileri. Sol bekte tabii Jordi Alba, Gerard Pique stoperlerinde, bir de Ramos. Odriozola var. Allah Allah. Neden Odriozola'yı alıyorlar ki? Carvalho'yu alabilirler. Koke var. Thiago Alcantara, Sergio Busquets, Isco. Ondan sonra Rodrigo, Marco Asensio. Bunu milli takıma göre yapmışlar herhalde ya. Ama Rodrigo oynamıyor. Morata'yı neden almadılar? Neyse, böyle e, bir kadroları var. Bizim kadromuz da kötü değil. Ama ben e, İspanya'yı yeneceğimizi düşünüyorum. E, şimdi de e, az kadromu yapabilirim diyecektim de yapmayayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.